Gelsin diyorsa gideceksin. Başka yolu var mı? Hadi ben yatıyorum. Fazla patırtı yapmayın. E şunun sesini de kısın artık.
Wer will noch den Anführer machen?
Kim kimin kemiklerini kırıyormuş ya? Ben de otururum orada seninle. Bir görüp gelirsin. Gerekiyorsa da anneni bizim hastaneye götürürüz, ilgileniriz. Allah Allah.
Senin bu delikanlılık davası bazen işe yarıyor galiba Basri Bey. <laughs> Aferin sana. Bak bunu iyi düşündün.
Basri, çek takım elbiseni üstüne. Arabayı da kapının önüne tank gibi park et şöyle. Vallahi senden korkularından Veda'nın kılına bile dokunamazlar.
Herhalde. <laughs>
<laughs> Şöyle bir bakarsın onlara.
Aa, iyice yayılmış bunlar. Bir televizyonunuz eksikti. Aa, vallahi iyice ev gibi yapmışlar burayı. <laughs> Hale bak.
Gel Zühre abla, bir çay koyayım sana. Bak pasta da var.
Yok kızım, uykum kaçar şimdi. Ben yatıyorum. Ay kızmasınlar böyle bu kadar dayayıp döşemişsiniz.
Yok abla, Baran abiler falan da hep gelip oturuyorlar burada.
Kapıyı çekin, ses gitmesin bari. Hadi iyi geceler. Basri, ses etmeden gir eve. Uykum kaçıyor. Bir uyanınca bir daha uyuyamıyorum.
Tamam anne.
Tamam, hadi.
Oh.
E, aslında ben de yatayım.
The Germans who we welcomed as comrades and who didn't honor our hospitality are under arrest of the
Ayaklarım sızlıyor bütün gün koşturmaktan. İyi geceler.
İyi
Palestinian.
İyi geceler.
geceler.
The group is not allowed to leave this stand for forty-eight hours. And we are pleased to shoot anybody who doesn't follow these orders. Auf den Terrorismus als Waffe kann der Revolutionär niemals verzichten.
Rahat mı orası?
Rahat Basri. Niye sordun? Gelip yanıma mı yatacaksın?
Ölçüsüzsün kızım sen ya. Ölçüsüz. Biraz dikkat et konuşmalarına. Olur olmaz yerde de böyle konuşuyorsun. Millet bizim gibi temiz kalpli değil, yanlış anlar.
Sen bir kıza ilgi duymanın kirli kalplik olduğunu mu düşünüyorsun Basri? Aşk senin için kirli bir şey mi? İyi bir şeydir aşk. Kirli değildir. Hadi ben de gittim. İyi geceler.
Wer seid ihr? Ihr seid das Vorbild. Ihr seid die gottverdammte Avantgarde.
Bu ne ya?
Seni de rahatsız ettik Leon ya.
Ben çok memnunum. Aa, buraya o kadar az misafir geliyor ki. Az ne demek? Hiç desek daha yerinde olur. Şimdiden yalnız kahvaltı etmeyeceğim için çok seviniyorum. Oh! Ha.
Ay canım ya. Ne misafirperverdir bu çocuk, sana anlatamam. Aa, ne rahatmış bu senin yatak be Leon.
Siz epey görüştünüz ben yokken anlaşılan ha?
He, sen öbür taraftayken biz sık sık görüştük.
Tövbe tövbe.
Hadi uyuyun artık. İyi uykular.
Aa, şş, Leon?
Hı?
Öpücük yok mu?
Masal, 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 masal.
Sesinizi duymayacağım. Hadi bakayım.
Sana bayılıyor.
O karşısına kim çıksa bayılacak durumda. Ailesi de yok. Çok yalnız. Bakma kız bizimle rahat böyle. Yoksa çok çekingen.
Sana bayılıyor.
Ben onu üzerim be kızım. Ona kendi cinsi gibi normal, iyi kalpli, saf biri lazım.
Sen de kendini ne sanıyorsan. İşte sen böyle birisin güzelim ya. İyi kalpli, normal, saf.
Hadi tamam tamam. Kapatsana şu ışıkları. Sen bu yüzüğü niye kabul ettin Havin?
Başka türlü olacak sanıyordum. Param beni görür görmez peşimden gelecek. Her şeyi bırakıp bana sarılacak. Bana yapılan her şeyin intikamını alacak. Cemal'in kolundan çekip beni alacak.
Hı. Aşıksan normal düşünemezsin tabii. Normal. Geç kaldım be güzelim. Dört yıl falan kadar geç kaldın. Pardon elim değmedi şey demedim bu kadar yıl ama... artık seni geri istiyorum denmez ki herife.
O zaman çok korkmuştum Lale. Küçüktüm. Tek başıma o korkunç ailenin karşısına çıkmaya cesaret edemedim hem. Hem ben ona aslında gerçekten sonradan aşık oldum. İçimdeki kırıklıklar tamir oldukça, yıllar geçtikçe, büyüyüp kadınlaştıkça, kendimle barışıp bir şeyler başarmaya başladıkça. Şimdi ne istediğimi biliyorum artık. Küçüklükten kalma korkularımı attım. Kendi ayaklarım üzerinde durmasını öğrendim. Aşık olma nasıl bir şey olduğunu şimdi öğreniyorum. Onu geri alacağım. O kadını sevmiyor. Bana bakışından bunu anlayabildim. O bakıştan iki tane olamaz. Böyle bir tek kişiye bakabilirsin.
Vallahi Cemal de sana öyle bakıyor. Enteresan olacak yani sizi izlemek.
Bu Cemal öyle normal bir herif değil. Sen ateşle oynuyorsun. Biliyorsun Kamil'le bir yürüyüşe çıktı. Bak herif yok. Gidiyor. <laughs> Yani bir gün nasılsa öğrenecek. Önce Baran'ı sonra seni bir çöp torbasına tıkacak, Haliç'e fırlatacak. Cesedin Marmara açıklarında sürüklenirken beni hatırlarsın.
Hadi uyuyun.
Uyuduk bile.
Efendim.
Meral, rahatsız ediyorum ama Ural'ı verir misin? Evde kötü bir durum var da cebini telesekretere bağlamış, ulaşamıyorum.
Ural burada değil ki. Hayrola birine bir şey mi oldu?
Aa, sana çıkıyorum diye çıktı. Hay Allah, gelirse beni arasın.
Ural Kumru aradı. Evde kötü bir durum varmış. Hemen ara istersen, sana ulaşamıyormuş. Sesi de kötüydü.
Allah Allah. Ne olmuş ki evde? Ya Kumru senin numaran nereden? Neyse neyse, ben de aptal gibi neler söylüyorum ya. Evde kötü bir durum varmışmış. Hey Allah'ım ya.
Sen de karın da benden uzak durun. Huzurum çok kötü bir şekilde kaçmaya başladı. Ciddiyim Ural. Mücadele edecek yaşlarım geçti benim. Gerçekten uğraşamam.
Kes sesini, oraya geliyorum. Bu sefer kapıyı aç lütfen.
Alo. Alo.
Hanımefendi iyi akşamlar. Yeni Yaşam Partisi iletişim masasından arıyorum. Bir gazetedeki özel bağlantımızdan birazdan evinizin önüne basın mensuplarının geleceğini haber almış bulunuyoruz. Sayın Başkan'ın derhal oradan çıkmasını sağlayın hanımefendi. Çok önemli.
Peki yani yok burada ama gelirse...
Söyle Meral.
Ural sakın gelme. Basın kapıda.
Allah kahretsin.